Together, across the chain, we work every day to find the best solutions to repair, maintain, and customize the products for our coworkers and our customers.
Müşterilerimize ve iş ortaklarımıza bakım, onarım, kişiselleştirme hizmetleriyle ilgili ihtiyaca uygun ve sade çözümler sunabilmek için her gün ekipçe çalışıyoruz.
Whenever they buy a product, customers can rely on the service provided by the workshop.
Atölye hizmetimiz satış öncesinde, satış sırasında ve satış sonrasında kolaylık sağlayarak müşterilerimizin ürünlerimize güvenmelerini sağlıyor.
Our teams find the best solutions by carrying out painstaking tests and listening to our customers about the continuous improvement of our know-how, quality of our tools, pace of our machines, compatibility of the spare parts.
Ekibimiz, müşteri tavsiyeleri ve gerçekleştirilen testler ışığında en iyi hizmeti sunmak için çalışıyor. İş bilgisinin geliştirilmesi, malzeme kalitesi, kullanılan makinelerin hızı, malzemelerin uyumluluğu, müşterilerimize güven duyabilecekleri bir hizmet vermemizi sağlıyor.
All this to ensure the trust in our services. This fundamental work enables our technicians to offer homogeneous and effective solutions, which allow our customers to keep on using and enjoying their products.
Atölyede her zaman size yardımcı olacak çözümler sunabileceğimize inanıyoruz. Atölye hizmetlerimiz sayesinde mağaza ekibimiz müşterilerimize ihtiyaca yönelik uygun çözüm önerileri sunabiliyor ve bu sayede satılan ürünler uzun süre kullanılabiliyor.
People in the workshop always find the best solution to help you.